Değerli dostlarım, hepinize hayırlı seanslar diliyorum. Piyasalar hakkında biraz sizlerle bugün konuşacağız. Kısa videomuz olacak. Çok uzun video çekip zamanınızı almayacağım. Aşağıya sosyal medya linklerimizi bırakacağım. Oradan bizleri takip edebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, önümüzdeki ay canlı bir eğitimimiz olacak. Bu eğitime katılmak isteyen arkadaşlar açıklama kısmına link veya bilgilendirme bırakacağım. Oradan dileyen arkadaşlarımız canlı eğitimimize de dahil olabilir. Bununla alakalı ekstra sosyal medyamızdan da bilgilendirme sizlere yapacağım. Değerli arkadaşlar, Borsa İstanbul Yüz Endeksi şu anda 9655'li seviyelerde olduğunu görüyoruz. Daha önceden sosyal medyada yine aynı şekilde paylaşmıştım. 9800 hattı kırılırsa trend kırılmış olacak ve gerileme hareketlerini makul görüyoruz diye. Aynen bu harekette aynı şekilde gerçekleşti. Perşembe günü PPK toplantısı var. Faizlerde Goldman Sachs'ın faizlerin sabit kalacağını beklediğini belirtmiş. Ancak Türkiye'de bazı kurumlar ve dünyadaki bazı kurumların faizlerin 200 baz puan yani ortalama %50 seviyelerinden %48'lere geri çekileceğini belirtmişler. Piyasa içi canlanma açısından çok muazzam bir faiz düşüşü değil ancak yine de bir sinyal anlamında piyasalara can suyu olabilme ihtimalini görüyorum. Ancak bu da fiyatlamalar açısından konut fiyatlarında ve birçok sanayi ürünü fiyatlarında özellikle asgari ücretin zamlanması ile birlikte fiyatlarda yukarı yönlü hareketlerin otomotiv sektöründe de aynı şekilde, konut sektöründe de aynı şekilde yukarı yönlü ivmelenmelerin tekrar yatay veya oynak hareketlerin yukarı yönlü tepki vereceğini ben aynı şekilde düşünüyorum. Aslında benim şahsi kanaatim faizlerin Şubat aylarına kadar artmaması yönünde. Ancak Merkez Bankamız nasıl uygun görürse tabii ki de ona göre bir karar verecek. Biz sadece fikrimizi burada beyan ediyoruz. Şahsen ben düşürülmesi taraftarı şu an için değilim veya çok minimal bir rakam düşürülmesi taraftarıyım. 50 baz puan gibi bir rakam ideal olabilir diye düşünüyorum. Piyasalar acaba düşürülmeyecek mi kaygısıyla birlikte biraz geri çekiliyor. Çünkü çok fazla düşürülecek haberleri piyasaya empoze veya pompalanmıyor arkadaşlar. Bundan dolayı da piyasalarda geri çekilmeler meydana geliyor. Endeksimize baktığımızda dolar bazlı ve euro bazlı bir inceleyecek olursak ilk euro bazlı bakalım. Buralar sevgili arkadaşlar destek bantlarımız olarak karşımıza çıkıyor. Bizim kullandığımız grafiğin de destek kanalları olarak buraya da karşımıza çıkıyor. Buralar tepki bantları. Yani artık buralardan bir özellikle sevgili arkadaşlar 255.80'in altı çok fazla ben aşağı yönlü geleceğini düşünmüyorum. O da şu bölgelere tekabül ediyor. Biraz daha geriye çekebiliriz. 255 euro bazlı seviyemiz bizim için güzel. Kent kanalımızın destek bandı olan bölgeden de tepkilerin gelmesini ben bekliyorum. Ha, biraz daha geri çekilebilir mi? Çekilebilir.
Bu da ortalama %2'lik bir geri çekilmeye tekabül ediyor. Bizim de endeks bazında herhalde 9500'lere tekabül ediyor. Buranın altını ben çok istemiyorum. Ancak buranın altına gelirse satışların biraz daha derinleşebilme ihtimali mümkün. Ancak bu bölgeler tepki bandı olarak benim karşıma grafiksel anlamda çıkıyor sevgili dostlar. Bir de dolar bazlı bakacak olursak yine aynı şekilde dolar bazlı da bakın tepki hatları çalıştığını aynı şekilde görüyoruz. Kanalımızın destek bandı da buralarda oluşmuş oluyor. Aşağı yönlü de baktığımızda bakın güzel bir trend desteği ve trend desteklerinde tepkiler geliyor. Ancak buranın altında hareket görürsek 259'lara kadar geri çekilme meydana gelmesi beklenir. Bu da ortalama neredeyse endekste %5'e yakın bir düşüş. Bu da endeksin 9000 seviyelerine kadar çekilmesinin mümkün olabileceğini gösteriyor. Şu anda herhangi bir al sinyali göremiyoruz ama tepki bantlarının bu bölgelerden aşağı yönlü kırılmadığı sürece gelmesi beklenir. Bu da dolar bazlı 268 dolar seviyelerine tekabül ediyor. 268 dolar bazlı kırılırsa 260'larında gelebilme ihtimali var. Bu da ortalama endekste %4'lük veya 5'lik bir düşüş anlamına geliyor. Hep birlikte göreceğiz. Bakalım neler olacak. Ancak ben buralardan tepkinin gelmesinin gerektiğini ve geleceğini de bir ihtimal düşünüyorum arkadaşlar. Bilginize olsun. Endeksimizde son durum bu şekilde. TL bazlı tekrar dönecek olursak, Türk lirası olarak bakacak olursak sevgili dostlar, Türk lirası olarak da yine aynı şekilde tepki bölgelerine yakın bir bölgedeyiz. Ama dediğim gibi 9500'lere kadar geri çekilmeler mümkün hala gözüküyor. Şayet bir kırılım meydana gelirse o zaman bunu tekrardan detaylı bir şekilde konuşmuş olacağız. O da benim tahminimce 9700'lü seviyeler olacaktır. Yani 9700'lerin üzerinde endeks tekrar bir al sinyali verecektir diye eklemek istiyorum. Evet, başka inceleyeceğimiz bir şey, bir de gram altın var. Gram altını da açalım. Yani daha önceden de belirttim arkadaşlar. Mehmet Şimşek dönemlerinde öyle çok şey beklemeyin. Yani bir anda uçacağız falan. Politika bu zaten. Yani sistem bu şekilde ilerliyor şu anda. Yani endeksin bir anda uçacağı, kaçacağı gibi bir görüntü yok. Gram altında da çok kötü bir görünüm yok. Yani stabilize hareket ediyor aynı şekilde. Yön hala benim şahsi düşüncem yukarı arkadaşlar. Destek 2868, direnç ise 2043 seviyeleri arasında. Bu hat boyunca yönü hala yukarı olarak karşıma çıkıyor. 2835'ler kırılmadığı sürece de kısada herhangi bir aşağı yönlü harekette beklemiyorum. Orası da şurası. Tamam mı? Hala yön yukarı yani. Herhangi bir trendde de bozulma vesaire gözükmüyor. Evet, bir de dolara bakalım.
Yani biraz daha sevgili arkadaşlar, bakın biraz daha hisse özelinde analizler yapacağınız bir piyasamız var. Tamam mı? Geçen bununla alakalı da belirttim. Bir kırılım vardı. Yukarı yönlü hareketler mümkündü. Bakın şimdi de tahminimce arkadaşlar 35.86'ya kadar önü açık duruyor doların. Yani buralara kadar gidip tekrardan bir geri çekilme yaşayabilir. Nereye kadar tekrar? 35.40'lara kadar. Yani 35.80'lere bir deyip 35.40'lara kadar geri çekilme ihtimali var. Ama doların yönü bakın trend yönü hala yukarı. Yani bu bildiğiniz baskılanmış bir grafik. Yani hem baskılanıyor hem de ufak ufak gitmesine izin verilen bir grafik. Şu anda da yön hareketi hala yukarı diye sizlere belirtmek isterim. Dediğim gibi arkadaşlar taramalar yapın, kendinizi geliştirin, hisse özelinde incelemeler yapın. Aksi halde bu piyasada yani büyük faiz indirimleri gelmezse şöyle 1000 baz puan, 500 baz puanlık sert hareketler göremeyeceğiz. Ancak bizler burada hisse özelinde analizler yapmamız lazım. Yani değerli hisseleri bulup buralarda işlem yapmamız lazım. Bizim tek hatamız bu. Kendimizi geliştirmememiz, kendimiz bir şeyler yapmamamızdan kaynaklanıyor. Bilginiz olsun diyorum ve hepinize teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.